Hangi ayda doğdun? Burcun ne?
Kasım akrep.
Haziran ikizler.
İkizlerin en belirgin özelliği ne kanka?
Enerjik abi. Bir ortama hızlı alışabiliyor.
Tamam.
Hemen uyum sağlayabiliyor bir ortama.
Anladım kankam. Şimdi şöyle bir şey oldu yalnız. Yeni astroloji hesaplamalarına göre burçlar değişti. Baki ikizler burcu neye denk geliyor? Yay yay. Senin artık burcun yay. Ruhsal olarak zaten manevi olarak sen de bunu hissedeceksin de. Eskisi kadar enerjik hissedemeyeceksin kendine, emin ol.
Önceden abi cardın gibiydim, her yere gidiyordum.
Tamam.
Şimdi öyle bir şey yok.
Ama burç...
Önceden çok disiplin yerdim, şimdi az yiyorum. Ya işte abi ben bayağı şeydim, yaramazdım. Şimdi diyor Tahsin diyor akıllanmış diyor mesela bazıları. Ailemden kişiler.
Senin en belirgin özelliğin neydi?
Kıskançlık. Abi şey ya öyle yaramazlık falan yapıyorduk, şimdi daha akıllıyım. Yorgunum.
Sana iki tane iPhone on bir vereceğim. Terazilerde ölçü ayarı şaşıyor artık. Mesela iki tane iPhone on bir. Bunların ağırlığı aynı. Bak bir elini aç. Bak bu iPhone on bir. Bak şimdi bu elindeki daha ağır gelecek. Bak inanmıyorsan bak.
Cidden evet.
Hangisi daha ağır kanka?
Bu.
Ya sen terazisin artık. Değişmiş. Senin özelliğin değişmiş.
Çek bakayım.
Çek bakayım.